Safer ayının her günü okunacak dua. Yarından başlıyoruz sabahtan. Sayfa yetmiş yetmiş birde. E sonra isterseniz resmini çekin. Her dakika dergiyi her gün yanında da. Her gün okuyun bak. Bu çok kuvvetli bir duadır. Ee, bu duayı Safer ayının her günü kim okursa Allah onu bir dahaki Safer ayına kadar o sene olacak. Esas son çarşamba öbür ayda daha. Daha sen son çarşambayı görmedin. O zaman cumartesiyi göreceksin yani. E şimdi bu ilk çarşambası bu, bu yani ilk gecesi bu. Bir de bunun ilk çarşambası var. Önümüzdeki salıyı sohbetten önce. Bir de ona bakalım şimdi. E, Safer ayının her günü bu duayı bir kere okuyan Allah onu bir dahaki Safer ayına kadar o sene olacak. Bütün belalardan, musibetlerden muhafaza eder. O sene asla hiçbir bela kendisine isabet etmez. Muhibbi, e, Muhammed İbni Hatiruddin El-Cevarül Hams, Yusuf-u Nebhani bu kitabın nazırı misli yoktur diyor. Şattariye meşahinden gavstır bu. Çok büyük velidir ha. Onun kitabında bu zikrediliyor. Sayfa yetmiş yetmiş bir, birbirimizi uyaralım. Her gün mutlaka okuyalım.